Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar uzun süredir yapmak istediğim yapmak istediğim challenge yapıyoruz. Kardeşimle oynuyorum. O kadar abarttım ki. Hadi girin. Neyle gireceksin Zafer?
Ben futbolcuyla gireceğim abi.
Hadi o zaman. Ben o sen gelene kadar ben bir tek hesaplaşma atayım.
Tamam.
Arkadaşlar ben hemen şuradan tek hesaplaşma. Bing ölmüş. Biz buradan arkadaşlar size dediğim gibi Shelly yiyeceğiz kardeş, Shelly. Hani bir tane TikTok var ya, çat vuruyor, ultisiyle herkesi öldürüyor. Yakında kendimi öyle istiyorum. Yakın yerde doğduk, iyiymiş. Şuradan direkt senden birazcık hafif başlayalım. Hemen. Arkadaşlar ben oyun oynarken şarkı dinliyorum. Sese geliyor mu yorumlar bölümüne yazın. Kulaklıkla oynuyorum. Ya sen ne geziyorsun ya Bibi? Bak kesin ulti. Aha. sekiz bit. Ya Carl. Ya sırayla gelin oğlum. Sırayla. Benim için kavga etmenize gerek yok. İlla bana ölecek değilsiniz ya. Ama Carl sen beni öldürmek istiyorum. Bibili gel. Bibili bibili bibili. Bibili bibili bibili. Gel çat. Bir. Bibili gel. Bibili gel. Aha bir tane daha bibili var. Leon yallah. Brock. Oğlum bugün de herkes bana mı oluyor lan? Oho. Adam iyi fake yaptı. Uçtu lan. İyiydi lan babuş. Ama öldürdüm seni. Bak Bibi Bibi'yi kesiyor. Bibi Bibi'yi kesiyor. Nasıl bir kelimeyse artık. Bibi Bibi'yi kesiyor. Şuradasın. Buradasın. Şansa. Ben ortada bekliyorum. Gelen gelsin, gelmeyen ersin. Hepiniz ersin. Hani şu Survivor'daki var ya, Ersin. Aha. Lan gel hadi gel gel. Zıbıttı çıktı zıbıttı çıktı. Adana merkez, Adana merkez, çattı herkes, şakaratlandı. Bak şuradasın. Aha alttaymış lan. Üçlükmüş. Abo Penny de çıktı ortaya. <gasps> Oğlum gelin abo. Kesin yine başka birisi bağlanıyor.
Öldüm mü? Penny'i öldüm. Bir de hemen şuradan Penny'i seçelim. Gelecek misin? Tamam.
Tamam, bir tane daha yapıp geliyorum.
Ben hemen hmm, neyi seçsem? Penny öldür. Ya Penny ya Bibi. Büyük ihtimalle Penny öldürdü de Penny uzak. Titanium. İsme gel. Oha, adam on altı bin kupa. Tanımıyorum arkadaşlar. Önerilenlerden davet et, davet et, arkadaşlık isteği gönder. Oğlum burada bunda max olmaz. Penny öldürmüştü bizi. Hazır ver. Aha, girdim. Arkadaşlar videonun ortasında söylüyorum, nasıl bir şey bu? Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Yaklaşık bu video bir on dakika olur herhalde. Lan bak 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 bak. Oba, o neydi lan? Penny öldürdü, yine Penny ile oynayacağız. <laughs> Bundan sonra dua edeceğim inşallah şeyli öldürür diye. Ya öldürmesin de birinci olalım da. Bak arkadaşlar. Hep kuzenime verdim, o yüzden oldu. Ta normalde burayı mega kutuyu açtım. iki yüze geliyorum. Bak bak El Primo'nun kafasına bak. El Primo, Barley, Spike. Penny öldürmüştü. Evet, Penny ile gireceğiz. Hay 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 hay. Arkadaşlar artık fark ettiğiniz gibi oyunlarda konuşuyorum. Aa, şurada ikili varmış lan. Sen tik oraya uğraş, ben sonra seni alırım. Şuradan şöyle tam ortalasak. Oha, ikisine de aynı vuruyor. Gel. Tik gelme. Bak onu da başka birisi kovalıyor. Kim bu kovalıyor? Beleşten. Şurada. Yok, orada da değil. Abo. Kaç. Bo öldürdü. Bo'yla oynayacağız. Neymiş lan ismi? Rapuke. Aybuke gibi. Aybuke. Arkadaşlar yakında yine. Oo. Şimdi bir belgesel daha geliyor. Oh my god. Kartal yavaş yavaş gökyüzünde süzülüyordu. Ve o ne? Karşısında bir şey görmüştü. Salak bir kuştu. Noob bir börünü pro oynuyordu. Şurada mısın? Hayır, orada da değildi. Çok yanılıyordu.
Bu da noob ya. Bak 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 hele bak. Girme kuzen girme. Miloli Miloli. İsmi Mıstık. Bak kesin Sprout öldürdü. Abo Frank. La yürü git. Burada sanki sen varsın. Bak adam adrese teslim yapıyor. Çat. La girmeyin yeter. Pipet. Birazcık şey biriktirsem yakında arkadaşlar ismimi değiştireceğim. Pipet. Yok lan pipet güzel olmaz. Efsane. Yok lan o da olmaz. Kartal Baba. Yok. Ya beni ne öldürmüştü? He Frank. Yok Frank de öldürmemişti. Ama ben Frank diye hatırlıyorum. Allah'ım. Ya bir oyunun zevkini alamıyoruz. Ben artık olmayacaksa bu oyunda oynuyorum artık olmuyor. Olmuyor. Kanallandım. Hemen çıkan başka bir hesap. Allah'ım. <laughs> Ağlayacağım. Gam var. Var. Bazen mırıldanabiliyorum arkadaşlar. Böyle arkadan müzik dinliyorum ya. Böyle çalıntı ne lan? Suzuki bir Ali C V bir Sakar. Oha çalmışlar. Ben de diyorum ne? Hemen nerede şu? Nerede lan? Aha Pro Baba. Pro Baba. Pro Baba. Şşt. Leon'la bugün arkadaşlar bakalım. Hiç çıkmayacağım tek hesaplaşma. Bak bakayım kaç tane. Bingöl. Oo, Türküz ha. Arkadaşlar yakında TikTok videoları da izleyeceğiz. Ya nasıl olacak ben de bilmiyorum ama izleyeceğiz bir şekilde. Bu arada mikrofon nasıl? Şu Rosa seni alabilsem. Bak sen gideceksin oraya tamam mı? Ben de hepsini alacağım sen alınca. Kır. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Görünmez. Daha biz de diyoruz kupa kasacağız. Eksi dört yedi. Beğenirseniz güzel olur. O bu sefer iyi. Allah'ım inşallah hiç kimse gelmez. Bak bak. Adam direkt koşuyor.
Bak. Heh, sen sık. Üçü de dolsun. Oğlum ona niye sıkıyorsun? Bak bak bak. Lan içinde duruyorum yine sıkmıyor. Oo teşekkürler. Gel. Gel. Teşekkür ederim. Beşle biz böyle birinci oluruz ya. Bul beni kovalattırma. O El Primo varmış, siz çatışın. Yallah. Colt sen sıkıntı olacaksın ya. Dedim size sıkıntı olacak diye ya. Uf. Acıktım ya. Arkadaşlar bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Allah hayırlı günler etsin. Ben çıkış niye dedim, tekrar oyna. Oo tekrar oyna vermedi oradan, nasıl bir şey oluyorsa artık bir şey olmaz. Bak Tera var, Tera gel. Gel seni alırım. Oğlum ben çok kötü oynuyorum ha. Cidden. Kardeşim bana vuruyor, niye öksü dört diyorsun lan Leon'lasın. Bir şey olmaz, düş düş. Abo bu sefer uzakta doğdu ama iyi, bereketli. İşe yarar babuş. Hemen. Bak o bir tane alana kadar ben iki tane alıyorum. Bak bana sıkma ha. Bana sıkma, nereye gidiyorsan git Jesse. beş olursak altı olursak iyi bizim için. altmış üç ne? Sanki şurada da bir tane vardı, evet. Canım azalacak biliyorum. Aha orada Brock var. Ya oha, daha oradaki şeyler duruyor mu? Bak hele bak. Ben biliyordum öyle bir şey olacağını. Beni donduramazsın. Bu. Tamam. Şuraya girmeyeceğiz aga. Hemen. Gel Thanos. Adam yine vuruyor lan. Yedilik Leon'dan kaçın oğlum. Aha.
Orada şey vardı. Şurada mısın? Değilsin. Oraya git, oraya gitsen var ya nasıl güzel olur. He sen onu al. Lan dondurdu beni. İkinci olduk. İyi. Tekrar oyna. Ha veriyor hele şükür. Ben de dedim bir an hata mı oluştu?
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta, her yanımda acı.
Yok oğlum bu sefer iyi değil ya. Şurada birisi var.
İtilmiş bir şehrin çocukları, vedasız ayrılıkların duyulmamış çığlıklarında gizli hayat.
Aha bul. Gel.
Hey dön de geriye bak, aklın oyunlar oynuyor, kalbin bayağıdır seninle değil. Şeytan her zaman yanında, her dumanda gülümsüyor. Uyan çocuk, annen başucunda ağlıyor. Feleğin heybesinde tükenmiş huzuru maddelerde arama artık.
Tamam.
Ölümden öteye başka bir köy yok. Senden aldıklarını geriye verecek hiçbir madde, hiçbir alkol, hiçbir zehir, hiçbir dostun, hiçbir zaman yok. Yavaş yavaş tükenir önce cebindeki paran, sonra eksilir masadan birer birer eski dostlar. Anlayacak vaktin olmaz, geriye dönüp baktığında inan gözlerinde dolar.
Salak gibi oynuyorum.
Çekme nefes alma duman, uyan artık uyan, geçip giden hayatında senin yok mu sesini duyan? Haline gülenle değil ağlayanla geçer zaman.
Ses geliyor mu?
Paran değil hayatındı ulan. Her saat her dakika aynı köşe, aynı sokak, aynı cadde, aynı semtte, aynı derde içiyorsun ve değişmiyor hiçbir şeyin. Yavaş yavaş tükeniyorsun, nedense anlamıyorsun, sürekli kaybediyorsun. Bir gün fark edecekler, seni de terk edecekler. Sevdirin birer birer senden vazgeçecekler. Sanma ki gülmeyecekler, haline bak diyecekler. Sen düşerken
Yok biz bu yüz kupayı yapamayacağız.
bir gün fark edecekler, seni de terk edecekler.
Daha beter eksi yedik. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Vazgeçecekler. Sanma ki gülmeyecekler, haline bak diyecekler.
Görüşmek üzere.
Sen düşerken arkandan.